God of War'da 10. bölüm. Şimdi Temple of Euryale. Şimdi buradan bize şey yapacak bunu. Aha. Vay canına. Yani düşündüğüm şey buydu hakikaten. Şans. Bak. Demek ki bayağı bir iş yapmış burada. Yani Medusa'yı biliyorum. Gorgonların kraliçesiydi ama bu Euryale neyin nesi? Aha, zırhlı manyaklar. Bak saldırıyor yani. Biraz büyü lazım sanki. Hop. Aha işte Golden Fleece'in gücü. Hop, kombiler mombiler. Delikanlıysanız meydana. Bak koçum. Siz bilmezsiniz ama ben zamanında savaş tanrısıydım. Efendim. Şu arkada bir şey var mı? Şurada bir şey var mı? Sağda solda. Hızlı geçmeyelim hani. Burada bir şey yazıyor mu?
Kratos, murderer of children.
Söyle canım.
Yes, I am aware of the misery you have brought upon my brood.
İlginç. Karı bize bayağı bilenmiş. Yalnız büyü gücünü falan harcamamak lazım çünkü anladığım kadarıyla şey dedi çünkü. Çocuklarımı öldürdüm vesaire gibisinden. Demek ki yılanın yavrusu zehirsiz olur mu derler. Demek ki yılanla kapışacağız. Zombiye. İlla voltaj diyorsunuz. Koçum bak. Saygı duruşunda bulun lan. Hepinizin ümüğünü sıkarım. Böyle.
Hem de şu çerezleri bir halledeyim de. Ana yemek. Ulan bitmiyor ki çerezler. Gel lan. Al. Oo. Domuz mu? Yaban domuz mu? Acayip. Oy. Yalnız fena mıhladım. Vay. İkinci oyun da geldi. Gel koçum. Sen onları döversin. Yersin onu. Beni karıştırma. Yiyin lan birbirinizi. Al voltajı. Ver voltajı. Elektrik gitsin. Elektrik sürekli zam geliyor oğlum. Bedava elektrik veriyoruz. Gene kendimizi beğendiremiyoruz. Az kaldı az. Buradan geldik zaten. Burada bir şey var mı? Yok. Kolaçan edelim etrafı. Sanki bu kırılır gibi gelmişti ama. Büyüleri alalım, yolumuza devam. Bir şey yok burada. Cimriler buraya bir şey koymamışlar. Aa, burada bir şey varmış. Alayım canım. Güneş ışığı sadece bir yerden.
You'll never reach the sisters! Ghost of Sparta! It is my fate!
Ne yapıyorsun lan manyak? Vay, ordu içinde disiplinsizlikler ha. Yapılır mı lan bana? Ben böyle bir şey izin verir miyim? Ulan gene mi bunlar? Bunlar ölüyorlar. Öldüğü yerde de patlıyorlar. Hiç sevmiyorum bunları. Ha. Sağa sola bir bakalım. Lan sen de mi lan? Koskoca savaş tanrısının uğraştığı şeylere bak. Bu neyin simgesi ya? Aha. Ulan vardı orada bir şey çünkü hissettim. Renk yok ama. Nasıl ilerleyeceğiz buradan? Şöyle zehirlere vursak. Olmuyor.
Ya buraya kadar geliyor ama bir şey olmadı. Tekrar burada. Aha. Böyleymiş bu iş. Anladım. Allah. Ulan kafam sıyrılmıyor ya. Hah. İşte hadi be. Bak uçları sağlam değil. Aha. Birinci oyundaki manyaklar. Az uğraştırmamıştı lan bunlar beni. Al voltajı lan beynine. Birinci oyunun hatırına koçum. Kusura kalma. Ben biraz unutmuyorum yani yapılan şeyleri. Anladın mı? Gel lan. Al. Kendi silahımı geliştir. Çat. Kratos da az deli değil ha. Şeyim var, cartım var, cortum var. Bir dakika. Buradan yol mu var lan? Yok. Sadece save vereymiş. Sağa sola iyice bakalım. Öleceğim. Oo. Yanarlı dönerli. Sen merak etme. Senin de sıran gelecek. Ay kız kardeşine senin saygılarımla. Dur bakayım 4500. Ne yapacaktım bunu? Aynen buna verelim. Şimdi bunun ikinci şeyinde ruh çağırabiliyorsunuz. Bu da çok avantajlı. Dur bakayım. Buradan dikkatli gitmeniz lazım. Dur, dur. Bir dakika, hızlıca. Aynen. Şimdi buradan bir dakika, yılanmış lan bu sünger. Ben ne diyorum o şeyden. Geçen seferki de öyleymiş dostlar. Yılanmış lan.
Hoş. Böyle bir şey yapalım. Hadi hadi hadi. Dost olma ha. Lan kıl payı atlattık ha. Bu görüşü hiç sevmedim. Er meydanı. Ya Allah. Şuradan bir etrafı bakalım ne var ne yok. Böyle lak diye şey yapmayalım. Meydanı iyice bir kolaçan edelim. Burada bir kapı var ve kapı açılmıyor. Meydanda bol bol saklanacağımız alanlar mevcut. Evet. Ne yazıyor? Order makes annem. İlginç. Sen kimsin ya? Ananı. Vay manyak karı. Çeneye bak. Dur bakayım. Aynen şöyle hop ruhlarla. Hı. Al voltajı al. Beynine beynine al. Al beynine oksijen gitsin. Ne manyak karıymış ya. Çabuk çabuk. Ha. Dur lan. Hadi hadi hadi. Al ver voltajı. Reverse yaptık saldırıyı. Al bak. Kaçıyor oraya. Al voltajı beynine. Vay manyak. Oğlum var ya tüm dişiler gibi bu da çok çılgın. Al, al voltajı beynine. Yok ulan. Büyünün biri bin para. Al voltajı beynine. Aha. Gel. Senin ben şimdi sıfatını. Ne oldu lan? Al.
Al voltajı beynine. Elektrik var ya. Al. Güzel. Şimdi bana zarar veremez zaten de. Canım azaldı ya. İyi değil. Al. Al. Kafana taşlar düşsün değil mi? Gel gel. Seni manyaklar seni. Canım çok azaldı ya. Eyvah. Al. Kaç. Aha. Oo. Aha. Çok güzel. Anladım. Hop. Donun bakayım. Dona kalan mi? Vay be. Donduruyor. Hakikaten moruk. Karı çenesi işte. Oğlum don lan. Ya 5 tanesini kurban et gibisinden mi? Ona benzer bir şey demiş ama. Dur bakayım böyle şey olacak mı? Yok. Kurtuluyor böyle.
Neyse yol açtık. İlginç. Buradan bir yol var mı? Yok. Sağa sola bir şey yapayım. Anahtar manahtar. Vay be. Peş peşe güçlerimiz artıyor. Orada bir şey vardı, onu merak ediyorum da. Gerçi kırıldı. Bir şey kalmadı orada. Evet dostlar, bu bölümlük bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle.